Güneş Kanalı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Supermechs'e başlıyorum. Arkadaşlar daha öncesinden bir hesabım vardı fakat hesaptaki birçok şeyi kaybetmişim galiba oynamaya oynamaya. En son ne zaman oynadığımı bile hatırlamıyorum. 3-4 yıl önce falan oynadım sanırım. Bayağı oldu yani. Bir başlayayım dedim. Sizler de istiyordunuz zaten başlamamı. Başlayayım dedim. Onun dışında bugün savaş falan yaparız herhalde. Onun dışında atölyeden şu anlık böyle Max'im. 4 level yapmışım bu arada bunu. Yani bugün yaptım gerçi, doğru. Ben 3 level zannediyordum. 4'müş. Neyse. Evet, savaşalım. Bir birebir. Bakalım neler olacak. Bu arada oyunun sesini kısayım. Size çok gelmesin. Benim sesim az geliyor sonra. Evet, şimdi öncelikle ben her zaman şununla başlarım. Genellikle ona başlıyorum yani. Tabii şu an eziklerimi veriyor artık karşıma bilmiyorum ama önceden daha güçlü veriyordu sanki. Karşıma verdiği adamlar sanki önceden daha güçlüydü. Al bakayım. Üf, ne vurduk be. Hadi bak. Aa, daha bir tane daha varmış. Al bakayım şunu. Aa, pardon. Enerji molası. Molası herhalde. Evet. Ne yapıyor bu? Saldıracağım mı kardeş? Saldırmıyorsan biz saldırırız. Ve bitirici vuruş yaptırmadı. Hayret. <laughs> Neyse. Şöyle. Evet, bunu da açalım bu arada. Oo, iki tane verdi. Evet. Şimdi değil, şimdi değil. Bonus atla diyeceğim. Tamam diyelim. Evet. Savaş diyeceğim. Şimdi evet, savaşımızda dedik. Bakalım. Tip yakın dövüş silahlarını seviyorsan kılıç, alev atıcı, zıpkın falan filan yazıyordu. Okuyamadım. Siz okumuşsunuzdur videoyu durdurup. Evet, bakalım buna ne yapalım. Bu sefer bununla başlamayacağım. Ya da başlasam. Hadi başlayalım. Onunla başlamayacaktım ama drone'la vazgeçtim sonradan. Bakalım ne oluyor. Evet, vurdu. 20 canımı götürdü. Şimdi ben sana ne yapmayayım emi? Aa, yine ya ben ne yapıyorum? İkide bir ona basıyorum. Neyse, sıra onda. Ne yapacak bakalım. İkide bir yanıma geliyor. Hiçbir şey de yapmıyor. Madem ben de seni yok edeyim. Al bakayım sen şunu. <laughs> Hiçbir şey değil. Üf. Paramparça. Ezdik geçtik. İşte biz Güneş Kanal <laughs> ekibi olarak ezer geçeriz. Evet, açıl bakalım. O Ender mi bu? Neymiş?
Gövde nadir, aynen ender. Nerede olduğunu bulamadım. Evet, tamam diyelim. Son savaş mı bu? Evet, son savaşımızı yapalım. Sonra başka ne yaparız bilmiyorum. Yaparız bir şeyler. Evet, başladı. Ve al bakayım sen şunu, biraz uzaklaş. <laughs> Bir şeyle başlamadım. <laughs> Neydi o, drone'umuzla başlamadım. Bir şey olmaz. Bir zaman da onunla başlayacak değiliz diyeceğim. Şöyle. Şimdi al şu drone'u. Drone'cum ateşle. Helal. Bak bu sefer canı çok olan bir şey verdi. Of, çok vurdu. Neyse yeneriz ya, sıkıntı yok. Oo, oo. Oo. Fazla vurdu sanki. <laughs> Güldü mü o? Ne yaptı lan? Dur. GG. Bir onurdu. Dur bakalım ne yapalım. Gel sen. Şuraya. <laughs> Şöyle değişik bir taktik deneyeceğim. Yakınlaşmasını bekleyeceğim. Zaten yakında 3 diyecekken 33 can vurdu. <laughs> 250'ye 109 candayız ve yok, 239'a düştük. <laughs> Şunun ateş, üf, çok vurdum. Şöyle zıpla bakayım. Al. Evet, 25 canı kaldı. Ne yaptı? 46 can vurdu. Üf. Çok güzel. Eksi 25. Olamaz. Olamaz. <laughs> Neyse. Bitirici hamle yapamıyor muyum şu an? Hayır. Yapabiliyor olmam lazım. Dur. Evet. Şu taktiği dinleyeceğim ve bitirici vuruş. Bitirici vuruş da drone'umuzdan geldi. Aferin lan drone. Aferin. Bonus atla diyeceğim. Bu arada bu rütbe oluyor sanırım, 23'e düştük. <laughs> Yani 20 yükselme oluyor herhalde o rütbe düşüşü. Bakayım. Şöyle. Ligimize bakalım. Şöyle bir atölyemize gidelim. Bir süper mek daha oluşturalım. Mekimize gelelim bakalım hangisinden kullansam. Bir kere bacak olarak bir tane var. Onu da şöyle koyalım. Koydum lan. Ha, koysana. Sonra şunu koyacağım. Evet. Sonra bir dakika. Şunu koyayım. Gel buraya. Şu drone'u koy. Bir de bunu koy. Oh mis. Artı bir de şunu koy. Güzel, fena değil. Hadi şununla bir maç atalım. Atabiliyorsak tabii. Savaş hakkımız kalmamış. Aga be. Ah, ha, tamam, maça girdik. Hadi bakalım. Bu maçı alabilecek miyiz? Ha, yanlışla girdim. Dur. Of, yanlışla girdim. Bekle.
Bir dakika. Yok. Lan oğlum onunla değil, onunla değil. <laughs> Beynim yandı. Bir saniye, ben hemen geliyorum. Ve bu arada arkadaşlar <laughs> ödüllerimiz gelmiş. Şunu da talep edelim. 4500 altın, 20.000 altınımız oldu. Şimdik. Benim bunu seçmem lazım. Evet, bu bir de şu anda. Bunu seçmiş olmam lazım. Aha gene. Şunu da ver. Üf, 82 tane ne bu? Bonus jeton. Her neyse. <laughs> Hadi gidelim. Heh, tamam bu sefer evet bu robotumuzla şey diyoruz, hadi bakalım. Kazanacağız inşallah. Yeni oluşturduğumuz robot kazanamazsan var ya, seni paramparça ederim. <laughs> Kendi ellerimle yaptım, kendi ellerimle sökerim inan ki. <laughs> Uydularını teker teker söker, sana yedirtirim. <laughs> Ne diyorum ben ya? Her neyse. Lan oğlum artık bul bir tane savaşçı. İşte savaşçı diyorum. Rakip. Lan bulamadı 2 saattir. Lan bulsana. Neyse şu bulsun, hemen geliyorum. Buldu lan. Lan. Bir şey de dedirtmedi. Oo, bu bizden daha güçlü yalnız. Onun sırası mı bizim sıramız mı? Kardeş oynasana. Oo. Harbi bu iyiydi lan. Yok. <laughs> Biz bu maçı kaybedeceğiz. <laughs> Canı azmış la bizim mek'in. Karşı mek çok güçlü. Kazanabilir. Kazanamayabilir, kazanabilir. Kazanacak ya. 99 cana 269 can ne ya? Her türlü kaybettik. Evet. Adam içimizden geçiyordu. Can toplayamıyoruz mu? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Bize geçmiş olsun arkadaşlar. Evet, içimizden geçiyordu adam. Ne yapacak? Öldürsen oğlum, zaten paramparçalanmışım. Yok etsene lan beni hadi. Lan oğlum robot can çekişiyor şurada, hadi. Lan bak robotum can çekişiyor şurada, bak bak bak. Cızırtılar çıkıyor. Aa. Ne yapıyor lan bu? Aa, sırayı bana bıraktı. Ne yapabileceğim ki?
Kaybedeceğim. Ya oğlum ne yapıyorsun, hadi oyna ya, bitir. Bak en son çekileceğim ha. Allah Allah. Aha. Bitirici vuruş yapmadı. Oğlum bu öldürmüyor beni. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyor lan bu? Dur şöyle bir şey yapayım bari. Ateş et. <laughs> Lan bitir öldür artık hadi beni ya, delireceğim. İnternetim kötüdür yoksa gıcıklığına mı yapar? Hoh! Allah'ıma şükürler olsun ya. Ben oğlum yenileceğimi bu kadar sevineceğimi düşünmezdim. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız 10 like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bay bay. Discord linkimiz de açıklamalarda var. Hoşçakalın.